Trabzon'dan aldım bakır, ya fakir ben de fakir.
Hello motherfucker.
Yasin. 150. Ya bu Ya sen zaten küçücüksün.
200.
Sen onu yesen ne olur, yemesen ne olur.
Ne yapayım? Açım.
Be açmış. Her şeyi yedim bitirdim.
Boşuna yani beni kendinize almaya çalışmanıza hiç gerek yok. Benim sol elime Mustafa Ceceli'yi verseniz, sağ elime Oğuzhan Koç'u verseniz, başımın üstüne Murat Boz'u verseniz ben yine Hadise Hanım'dan vazgeçmem.
Bir şiir okuyabilir miyim? Eski sevgilim için. Yazmıştım, okuma fırsatım olmadı.
Allah'ım ne çıkacak şu an çok merak ediyorum ya.
Kara kara gözlerin, yere değiyor dizlerin. Akşam bize gel de görsün gözlerin.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Kayınvalidenizin doğum tarihi nedir? Aslan Bey?
Bence bu soruda şaibe var.
Nasıl anlayamadım?
Çünkü Asalet Hanım doğduğunda daha takvim icat edilmemişti.
Limoncu Ali, limoncu Ali, limoncu Ali, limoncu Ali.
Satıyor mu babacığım?
Satıyorum.
Kaç para?
10 milyar.
Tamam hadi bak.
Ay ne güzel askı bulmuşsunuz sarısı basıma.
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Var bir şanssızlık. Aç mıyız?
Vallahi açız.
Açık mıyız?
<laughs> Allah şükür.
Reis, İslam'ın şartlarını sayar mısın?
Ha ben ateistim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Yapma ya.
Eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı.
Uzaydaki astronotlar nasıl abdest alabilir?
Uzaydaki astronotlar. İnşallah biz uzaya gideriz.
Bacadan böyle pat diye Noel Baba düşse bıyıklı sakallı böyle geyikleriyle ne yaparsın?
Bacamız olmadığı için düşünemiyorum, bilmiyorum.
Teyze sen de bizi trolledin ya.
Öyleyim ben.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz. Yeme. Bak.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi. O anda vurdukça iyice sinirlerim geldi. Ne yapayım kuzum ya? Her zaman kendi beni öldürecek değil ya. Ben bir kendi ben kendime vurayım dedim. O yüzden kuzum yaptım. Sinirimi de yenemedim yine.
Şurada oturuyordu, kapıyı gitti. Ama böyle güzel suratlı gitti kapıyı. Sen niye o kapıyı öyle dedim, şey yaptın dedim. Dananın kuyruğu koptu. Eline bıçağı aldı, sopa aldı eline. Vur Allah vur sopayla. Ya bu yeter artık diyorum, vuruyor.
Güllerin gülü, nasılsın, iyi misin? Özür dile benden haydi. Sen benden özür dile, önce sen başlattın haydi.
Evet, sen özür dilerim.
Ben de özür diliyorum, bir daha olmasın bu zaman.
Maskenizi neden ağzınızda değil başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Ebelik amı.
Zafer Usta, bizim acil Çeşme'ye gitmemiz lazım.
E gidin.
Nasıl gidelim?
Siktirin gidin.
Aşkım.
Kaşına gözüne tutuluyorum, bir sözüne dönemiyorum özüme. Al kalbimi ser yere, bir kaçıp da gelsene yanıma yanıma. Çaktırmadan girsene kanıma kanıma. Yollara düştüm onlara küstüm, bir orta kahve yapsana falımıza baksana. Başkasına giderim sanma sanma, kör onlara gözlerim korkma korkma.
Gel kardeşim gel ya.
Çam çobanı sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının ama hediye işte al be.
Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.